Merhaba yengeç burçları. Bugün çakra açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçeceğim. Buna en son bakacağız. Evet, birinci çakrayla başlayalım. Kök çakra, ihtiyaç duyduğunuz şey nedir? Ee, sizi daha dengeli bir pozisyona e, sokacak olan konu nedir? E, buna bakmış olacağız. Gölge duygusu korkudur. Şimdi kupa kraliçesi çıkmış. Bakın, belki de ihtiyaç duyduğunuz şey sizin biraz isteklerinizin peşinden koşmak ya da duygularınızı ifade etmek ya da duygusal davranmak. E, yani aklınızı mantığınızı kullanmayı çok fazla istemiyor olabilirsiniz bugünlerde. Ya da mesela inatlarıyla, pardon, korkularıyla inatlaşan bir kadındır kupa kraliçesi. Yani burada korkularınızın üzerine de gitmek istiyor olabilirsiniz. Yani burada her zaman davrandığınız gibi davranmazsınız ve üzerine üzerine gidersiniz. Bu sizi daha da cesaretlendirebilir. Tam da ihtiyaç duyduğunuz şey bu olabilir yani bugünlerde. Onun haricinde de bakın, sevginizi, ilginizi göstermeyle ilgili yani bir sorgulama içerisinde olmalısınız diyor. Sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişileri ne sevginizle, ilginizle boğun ne de onlara soğuk davranın. Yani her ikisini de yapmayın diyor. Yani onlara dengeli bir şekilde sevginizi gösterdiğiniz konusunda emin olun diyor. Ve ne yapılması gerekiyorsa bu konuda o şekilde çekinmeden belki de, korkmadan, sonuçlarından korkmadan belki de bunları gösteriyor olmanız gerekir. Evet, gelelim ikinci karta. Sakral çakra ile ilgili arzularınız, istekleriniz, zevk aldığınız konular, yaratıcılıkla ilgili konular. Yani bunlara bakmış olacağız. Gölge duygusu suçluluktur. Şimdi tılsım ikilisi çıkmış. Siz bir sonuca varmak e, üzere olduğunuzu fark ediyor olabilirsiniz. Yani burada belki de istediğiniz bazı gelişmeler olmuyordur ya da genel olarak istemediğiniz şeyler oluyordur. O yüzden artık e, bir sonuca varmak, bir hüküm vermek, bir karar vermek e, üzere olduğunuzu fark ediyor olabilirsiniz bu konularda. Ama diyor ki acele etmeyin, karar vermekle ilgili hiç de uygun bir zaman değil. Olması gerekenler yaşanıyor şu anda, bir akış gerçekleşiyor. O yüzden bir süre sonra bu konuyu tekrar gözden geçirin diyor. Çünkü Olay, durum ya da sizin hisleriniz değişebilir. Tekrar o gün düşünürsünüz, olayı değerlendirirsiniz diyor. Bugünlerde belki de yani bu konularda bir gelişme ya da bir adım atmayla ilgili durumlar olmayacağı için ya da dediğim gibi burada bir sabırsız davranma, telaş etme ya da bir sonuç sonuca varmakla ilgili uygun bir zaman olmadığına göre yani siz kendinizi, aklınızı, biraz sorumluluklarınızı, işlerinize belki verebilirsiniz. Meşguliyetlerinizle belki de kafanızı dağıtmak ya da bozulmuş olan moralinizi belki de bu şekilde toparlamaya çalışmak çok daha iyi olabilir diyebiliriz. Evet. Gelelim üçüncü karta, göbek çakrası. Şimdi güç, sizi güçlü yapacak olan şey nedir? Ya da hazmetmeniz gereken, kabullenmeniz, sindirmeniz gereken şey nedir? Onu göreceğiz. Şimdi şeytan kartı çıkmış. Şimdi burada bakın, şeytan kartı bize negatif bazı duygularımızın yükselebileceğini ve bunlarla mücadele etmek konusunda kendimizi biraz çaresiz hissedebileceğimizi söylüyor. Yani burada belki de korkularımız, tabii ki burada göbek çakranın da e, utançtır, e, gölge e, duygusu. Mesela o da olabilir elbette. Ya da suçluluk, bir şeye e, ya da e, bir kişiye saplanıp kalmış gibi hissetmek gibi. Yani her ne olursa olsun negatif duygunuz yükselmiştir ve onunla mücadele edemiyorsunuzdur. Yani kendinizi sakinleştiremiyorsunuzdur. Ya da bir vesvese, bir huzursuzluk hali yani söz konusu olabilir burada. Fakat şeytan kartı diyor ki bunların hepsi birer yanılgı. Yani siz aslında burada biraz aklınızı mantığınızı devreye sokabilirseniz, biraz soğukkanlı, sakin kal, olabilirseniz, olayı değerlendirebilirseniz ya da bir kişiyle ilgiliyse bu negatif duygular onunla paylaşırsanız eğer, yani bunların bir temelinin olmadığını da size kolayca fark ettirebilir diyor. O yüzden yani burada cesur olmayı zaten size tavsiye ediyor. Yani aklınızı mantığınızı kullanmak, cesur olmak, yani bu huzursuzluğunuzun ortadan kalkmasının haricinde sizi güçlü yapacak şeydir de diyebiliriz mesela bugünlerde. Ya da belki de burada sizi huzursuz eden bazı şeylerin kabulü, bunların hazmedilmesi, sindirilmesi, bunları da belki de hani göze almak. Çünkü korkunuzla kendinizi sınırlandırmayın diyor şeytan kartı. Cesur olmayı ve iletişimi size tavsiye ediyor. Bunlar kendinizi çok daha iyi hissetmenizle ilgili olarak belki de uygulayabileceğiniz şeyler olabilir. Evet, gelelim dördüncü karta, kalp çakrası. Burada tabii ki sevgi, aşk, birlik duygusu, anlayış vesaire, bunlarla ilgili gündeminiz nedir onu görmüş olacağız. Buradaki gölge duygu da keder. Şimdi kupa üçlüsü çıkmış bakın. Şimdi zaten burada bir sevinç hali görüyoruz. Yani burada e, belki de çok e, uzun zamandır beklediğiniz bir e, haber alabilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir kişiden ya da e, çok sevdiğiniz bir konuyla da ilgili olabilir. Bu zevk aldığınız bir konuyla da ilgili olabilir. Tabii sevgi, aşk konuları dedik e, genel olarak. Hani belki de partnerinizden, e, yani hoşlandığınız kişiden, eğer ki bir partneriniz yoksa çok güzel bir gelişme olabilir ve buna çok sevinebilirsiniz. Burada bir kutlama hali de görüyoruz elbette. Sevdiğiniz kişilerle bir araya gelirsiniz. Belki de güzel bir gelişme olmuştur. Bunu kutlayabilirsiniz mesela. Onun haricinde tabii ki burada bazı düşünceleriniz ya da yapmak istediğiniz şeyler varsa hisleriniz de olabilir elbette. Bunu korkmadan açıklayın diyor. Yani belki de fikir almak noktasında da çevrenizdeki kişilerden uygun bir zamandasınız diyor. Ya da mesela bazı tekliflerle karşılaşırsanız da burada herhangi bir sorgulama yapmanıza gerek yok diyor. Uzun uzun düşünmenize gerek yok. Aranızda çünkü çok güzel bir uyum var diyor bakın burada. Eşsiz bir ahenk var aranızda. Burada onaylayın, tamam deyin, evet deyin vesaire. Yani burada dediğim gibi direnç göstermenize ya da e, ben bir değerlendirme yapayım e, demenize hiç gerek yok diyor. Yani bu konularda yani gayet güzel bir gündeminiz varmış gibi gözüküyor. Evet. Gelelim diğer karta, beşinci kart, yani Boğaz çakrası. Burada da iletişim konularındaki gündeminiz nedir? Ke, e, ifade etme. Tabii ki kendinize ifade etmeniz gereken konuları da kapsar burada. Başkalarıyla olan iletişiminizi de elbette e, kapsar. Dürüstçe e, ifade etmeniz gereken konular ya da dediğim gibi kendinize itiraf etmeniz gereken konular. Yeni bir durumun içerisindesiniz gibi gözüküyor bakın burada. E, belki de yeni kişiler e, söz konusu ya da yeni bir konu gündeminizde olabilir. Ve yeniliğe açık olun diyor zaten ve yeniliklerin de size iyi geleceğini söylüyor. Yani bu kişileri belki de hayatınıza dahil etmek konusunda hani hemen yanında kupa üçlüsü çıktığı için yani burada size iyi şeyler getirecek ya da sizi mutlu edecek bazı sonuçlara ulaştıracak sizi diyebiliriz. Ya da hayatınızın kontrolünü elinize alın diyor. Hani beklemeyin, karşınızdaki kişiden beklemeyin. Ne hissediyorsanız, ne düşünüyorsanız bunları söyleyin diyor. Yani ancak siz kontrolü ele aldıktan sonra durabileceksiniz diyor. Yani burada belki de siz Yani istediğiniz şeyle ilgili olarak ya da istediğiniz kişiyle ilgili olarak sürekli çevresinde dolanıyor olabilirsiniz konunun ya da düşüncelerinizi ifade etmeyle ilgili olarak, duygularınızı ifade etmeyle ilgili olarak hani dolaylı yollar seçiyor olabilirsiniz. Ama burada dediğim gibi yani direkt burada kendinizi ifade etme noktasında kendinize güvenin ve doğru ve dürüst bir şekilde bunları ifade edebilin de diyor. Evet. Gelelim diğer karta. Kılıç onlusu çıkmış. Altıncı çakra. Yani alın çakrası, gizli olan, fark edilmeyen ama fark etmemiz gereken şey. Yine anlayış ve birlik duygusunun oluşturulmasıyla ilgili olarak da belki de anlamamız gereken şeyler söz konusu olabilir yine burada. Buradaki gölge duygu da yanılgı içerisinde olmaktır. Şimdi kılıç onlusu çıkmış. Şimdi bu konularda belki de bakın siz son noktaya geldiğinizin farkında olmayabilirsiniz bir konuda. Şimdi e, uzun bir süredir belki de umut ediyorsunuz, güzel gelişmeler oluyor ama ondan sonra sizin canınızı sıkan, e, sinirinizi bozan bazı durumlar söz konusu olabiliyor. E, ve siz yeniden umudunuzu e, kazanıyorsunuz ve aynı konuyla ilgili olarak yine devam ediyorsunuz. Yani hani böyle bir süreç yaşanan bir konuyla ilgili artık devam edemeyeceğinizi e, düşündüğünüz bir zaman e, söz konusu olmuş olabilir. Ama burada en azından belirsizlik bitti diye sevinmelisiniz. Yani burada belki de bazı tavırlarınızı, davranışlarınızı değiştirmeniz gerekiyordur. Yanında araba kartı bakın. Hani yeni bazı e, tavırlar içerisinde olmalısınız. Kendinizi e, farklı şekillerde belki de ifade etmelisiniz. E, bunu e, fark edecek olabilirsiniz. Ama dediğim gibi aynı şekilde ilerleyemeyeceksiniz yani oradan. Bunu bilmelisiniz artık diyor Kılıç Onlusu. Belki de geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. Bunun da farkında olun diyor. Farkında olun ki bir daha kendinizi bu pozisyona getirmeyin. Hani kendi sorumluluğunuzu da alırsanız eğer, hani bundan sonra o şekilde davranmazsınız. Yani şeklinde de ifade edebiliriz burada. Fakat burada bakın her ne kadar sizin biraz canınız sıkılmış olsa da güneş de yükselmekte burada. Yani siz bu duygu durumundan çok çabuk bir şekilde de çıkacaksınız aslında. Ama yine de en azından bir süreliğine hiçbir şey yapmayın bu konuda diyor. Hareketsiz kalın. Çünkü belki de duygusal olarak ne kadar hırpalandığınızı fark etmeniz gerekiyor burada. Ve plan yapmaya da başlayın diyor ama. Yani siz ayağa kalkacaksınız elbette burada ve aynı konuda yeni bazı tavırlar, bakış açıları geliştirerek aynı konuda devam edebilirsiniz. Ya da yönünüzü de değiştirebilirsiniz. Kimse size burada bir şey söyleyemez diyor.
Yani burada artık sorumluluk sizde değil, yönünüzü değiştirseniz bile. Ama planınızı, programınızı hemen bu olay olduktan sonra yapmaya başlayabilirsiniz diyor. Evet, gelelim yedinci karta, tepe çakrası ya da taç çakra diyebiliriz. Burada da yine farkındalık, bilgelik, yükseliş konuları. Ee, çok güzel bir kart çıktı, mahkeme kartı. Buradaki gölge duygu da dünyevi bağlılıklar ya da bağımlılıklar diyebiliriz tabii ki. Ee, şimdi mahkeme kartı bir uyanış demektir zaten, bir fark ediş, ee, bir şeyin e, hani fark edilmesi sebebiyle aslında duyduğumuz e, hani dehşete kapılma durumu e, ya da duygusu diyeceğim ama tabii ki buradaki dehşet e, e, yani her zaman kullandığımız anlamda değil aslında. E, yani hani tüylerim diken diken oldu deriz mesela bazen. Yani bu olumlu bazı şeylerle de ilgili olabilir, olumsuz bazı şeylerle de ilgili olabilir. Ama biz burada zaten her iki ihtimale de hazırızdır yani. Ee, ve bunun neticesinde de biz bir bizde bir rahatlama durumu söz konusu olur. Zaten bakın kılıç onlusu çıkmış yine yanında. Ee, sebebi ve sonucu olarak e, görebiliriz bunu. E, şimdi burada ilerleme e, şansınızın olmadığını fark etmenizden kaynaklı da olabilir. Yani o konuyla ilgili de olabilir burada. E, şimdi bunu fark edip artık e, kendinizde bir yenileme, yenilenme durumu olması gerektiğini de fark ediyor olabilirsiniz burada. Ama her halükarda dediğim gibi mahkeme kartı olumlu kartlardan bir tanesidir zaten. Kendinizi yeniden doğmuş gibi de hissedersiniz bunun neticesinde. Yani bir gerginlik, bir korku, bir endişe durumu söz konusu olsa da yine de burada karma kartlarından bir tanesidir zaten. Siz eğer iyi niyetliyseniz bunun sonuçlarından korkmanıza gerek yok diyor. Ve ayrıca bakın burada fark etmeniz gereken geçmişi arkanızda bırakmalısınız. Artık o sayfayı kapatın diyor. Gelecek çünkü size e, hediyeleriyle e, gelecek eğer ki bu şekilde bir tavır sergileyebilirseniz. Yani geçmişi düşünmeyin artık. E, orada belki de yaptığınız bazı hatalar olabilir ya da e, ya da kalp kırıklıklarınız, hayal kırıklıklarınız olmuş olabilir. Ama onları bırakın ve yeni bir sayfayla çok daha güzel, mutlu ve başarılı zamanların sizi beklediğinden emin olun diyor mahkeme kartı. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta.
Bunu da gündeminiz olarak kabul edebilirsiniz. Tılsım yedilisi çıkmış. Şimdi sabırlı bir bekleyiş içerisinde olmanız gerektiğini söylüyor Tılsım yedilisi. Belki de bir girişimde bulunmuşsunuzdur mesela. Duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmiş olabilirsiniz ya da bir yatırım yapmış olabilirsiniz mesela. Ya da bir davranışta bulunmuşsunuzdur ama bunun neticeleri nedir karşı tarafta bunu bilemiyorsunuzdur mesela. Ve kendinizi biraz sabırsız hissetseniz de burada yapabileceğiniz bir şey yok, mecburen bekleyeceksiniz diyor. Ama bir sürenin sonunda da bu geri dönüş olacak diyor yani. Fakat siz eğer sabırsız davranırsanız belki de bu süreç daha da uzayabilir. Bir netice alamazsınız diyor yani e, Tılsım yedilisi. Şimdi tabii ki burada eğer ki bugünlerde bir girişimde bulunacaksanız da uzun vadenin ya da emeğin, tecrübenin ön planda tutulması size kazandıracak diyor. İşte popüler olan konular, gelip geçici olan durumlar ya da birden çok fazla para kazanma gibi konular. Yani bunlara bunları ön planda tutarsanız onlar size kazandırmayabilir diyor Tılsım yedilisi. Evet, gelelim Bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja son olarak. Endişeli olduğunda içinde bulunduğun duruma ve ana odaklanmak ihtiyacın olan şey olabilir. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.